Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem parmakları yalamayı, yemek tabağını silmeyi emretti ve sizler gerçekten bereketin hangisinde olduğunu bilemezsiniz buyurdu. Müslim rivayet etmiştir. Müslim'in bir başka rivayeti şöyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden birinizin lokması düştüğünde hemen onu alsın ve üzerine yapışanları temizleyip yesin. Onu şeytana bırakmasın. Parmaklarını yalamadıkça da elini mendile silmesin. Çünkü o kimse bereketin yemeğin neresinde olduğunu bilemez. Yine Müslim'e ait bir diğer rivayet şöyledir. Peygamberimiz şöyle buyurmuşlardır. Şüphesiz şeytan sizden birinizin her işinde hazır olur. Hatta yemeği esnasında bile yanında bulunur. Sizin birinizin lokması düşerse üzerine yapışanları temizleyip yesin. Lokmasını şeytana bırakmasın.